Evet. Selam. Şimdi beni normalde görmüş olduğunuzdan farklı bir şekilde görüyorsunuz. Ve evet, kısa kol değil. Kat kat giymiş vaziyetteyim. Ankara'ya kış geldi. Şimdi bu videonun amacı bir üniversitenin, özellikle matematik bölümü öğrencisinin bir vize haftası nasıl geçiyor? Az çok bunu göstermeye çalışacağım. Şu anda cumartesi işe gidiyorum. Ya, tamamen bir haftalık vlog olarak devam edecek. Bakalım. Şimdi video başlasın. Evet, kurumu açtık. Şimdi sınav yapacağımız yerleri ayarlayacağım. Bazı pisliklerimiz var. Onları toparlayacağım. Testleri hazırlayacağım. Denemeler hazır zaten. Optikleri hazırlamam lazım. Ondan sonrasında öğrencilerin gelmesini bekleyeceğiz. Öğrencilerin gelmesine bir saat var. Hop, bir anda var oldu, gördün mü? Şakamatik. Bu sınıf derli toplu, diğer sınıfta sıkıntımız var. İki sınıfta da UFO'muz var. Çünkü havası biraz soğuk. Dediğim gibi şu anda 1 derece 1. Ölürsün. Uf. Hadi o zaman ben onları hazırlayayım. Sonrasında durumu bir analiz ederiz. Evet. Şimdi şeyi hallettim. Denemeyi hallettim. Ve tekrardan giyindiğimi fark ettiniz. Kurumu kapatıyorum. Çünkü kurumda bugün başka bir olay yok. Şimdi diyeceksiniz ki neden hani onun görüntüsü yok denemenin. Şöyle bir şey, hani birinin gelip beni çekmesini ben de istemem. Bu yüzden öğrencilerimizin videosunu çekmek istemedim. Şu anda bitti. Saatlerimiz tam 1. Öğlen 1. Ve çıkıp eve tekrardan geçiyorum. Eve geçince de tabii ki de boş durmayacağız. Ders bakacağız. Pazar günü sınavımız var. Bakalım bir şekilde halledeceğiz. Biraz unutmuşum dersi. Ama öğrenilmeyecek gibi de bir şey değil. Hallederim diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Evet. Herkese selam. Dediğimiz gibi bir üniversite öğrencisinin vize haftası nasıl geçiyor serisinin, hatta videosunun başlarındayız. Şimdi tarihlerimiz 19 Kasım Pazar. Benim sınavım da saat akşamüstü 4 sularında. Dersim diferansiyel geometri.
Şimdi buna bakacağız. Buna bakındığım için pazar günü attığım videoları atamıyorum. Bu hafta video olmayacak. Onun yerine işte bunu yetiştirebilirsem dedim. Bir sonraki hafta bunu göreceksiniz. Bakalım, bilmiyorum, belki yetiştirirsem oradaki videoyu da, atacağım videoyu da hafta içi bir gün görmüş olabilirsiniz. Arkadakiler yatıyor. Bakalım, toparlayacağız. Şimdi basmaya devam. Evet, selamlar. Şimdi saatlerimiz 15.20, sınavımız saat 16'da. Şimdi araçtayım, okula geçeceğim. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Hani çünkü şöyle bir şey var. Olmadı deyip üzülmeye vaktim de yok. Çünkü yarın iki sınavım daha var. Akademik hayat gerçekten çok güzel, çok eğlenceli, mükemmel. Bakalım, arabanın ısınmasını bekliyorum. Havası çok soğuk ve çok rüzgarlı. Bakalım. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Geri geleceğim zaten. Direkt uyumayı planlıyorum. Sonrasında gece kalkıp devam edeceğim. Yine ara ara bilgilendirme çekeriz. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi sınavdan çıktık. Ama ve lakin istediğimiz gibi geçmedi. Tahmin etmediğim yerlerden çıkıyor sürekli. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sınava girmeden önce de söylediğim gibi üzülmeye vaktimiz yok. Böyle bir şeye şansımız yok. Tekrardan araçtayız. Valla bir çarşıda kafa dağıtıp galiba eve geçeceğim. Direkt yemek yiyeceğiz. Evden haber geldi çünkü. Çıkarken de annem söylüyordu. Ondan sonrasında direkt bir yatış, dinleniş, bir bugünü sıfırlama, üstüne sünger çekme. Yoksa olacak gibi değil. Bu hafta içerisinde tabii ki de işime de bir ara vermek zorunda kalıyorum. Çünkü hem orası hem orası yetişilmesi çok zor. Hani bir de şöyle bir şey var. Hani yaparsın yapmazsın değil. Ama ve lakin hani bana şey gibi geliyor. Kalitemin düşmesi gibi geliyor. Bu yüzden de pek hoşuma gitmiyor açıkçası. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Hafta sonunda işte Perşembe günü benim sınavlarımın son tarih günü. Cuma günü boşum. Cuma günü sabahtan güzel bir dinleniş. Hatta güzel bir dinleniş de değil. Kendime verdiğim sözler var. Onları yapmam lazım. Ayrıyetten pazara video atmam lazım. Videoyu yetiştirmem lazım. Onları halledeceğim. Dediğim gibi.
Ondan sonrasında öğleden sonra ve hafta sonu full ders çalışma demeyelim de kurumda olacağım. Kendi derslerimi vermiş olacağım. Planım şu anda bu şekilde. Ama tabii ki de yarın bir gün ne olur ne değişir hiçbir fikrim yok. Bakalım. Pazar gününden böyle. 19'u bitirdik. 20'ye doğru geçiyoruz. Hadi görüşürüz. Evet. Herkese selam. Tekrardan ve tekrardan. Günlerimiz 20 Kasım, Ekim diyecektim. Biraz sesim kısık. Çünkü saat gece, hatta şöyle göstereyim. O yüzden sesim birazcık kısık. Günlerden pazartesi ve bugün ilk sınavım var. Topoloji ve cebir. Topoloji bir tık daha anlayabiliyorum ama cebir çok sıkıntı. Bakacağız. Savaşmaya gidiyoruz. Allah. Rüzgar felaket. Ve kışlıklar giyildi. Bugün dediğim gibi iki tane sınav var. İlki 11.30'da, saatimiz 10. Erkenden gidiyorum. Birazcık da okulda bakacağım. Evde bak bak artık gerçekten canım sıkıldı. Sınavdan sonra da orada tekrardan çalışmaya devam edeceğim ikinci sınava. Bakalım, göreceğiz. Hadi bakalım neler yaşanıyor. Hep birlikte göreceğiz. Selam. Şimdi saatlerimiz 4.17 ve salı günündeyiz. Bugün nümerik analiz ve diferansiyel denklemler sınavım var. Difdenk'e çok fazla bakamadım ama nümeriğe bakıyorum. Ve ilk defa şu aletlerden kullanmaya başladım. Kullanımı çok da zor değilmiş. Böyle bir 10-15 dakika falan alışıyor insan. Ama sınavda nasıl olacak bilmiyorum. Yaparım diye düşünüyorum işte. Orada da gelen denklemlere bağlı. Uf, zor. Saatler de zaten 4 etmişiz. Pek de bir şey kalmadı. Sınava 5 saat var. Hadi o zaman çalışmaya devam.
Evet, selamlar. Uf. Sınavlardan çıktık. Saatlerimiz 16.18. Son sınavdan erken çıktım. Ve şöyle, son sınavdan erken çıkmamın sebebi şu. Bugün iki tane sınavım vardı. Kompleks analiz ve analiz. Kompleks analizi biraz daha önemsediğim ve ön plana koyduğum için ona biraz daha fazla çalıştım ve analize çok da fazla bakma fırsatım olmadı. Bir de dersler çok yoğun ve iş hayatımdan dolayı birazcık da son zamanda bıraktığım için evet, biraz üst üste bindi. Konular da öyle. Ve konular birbirine benzediği için formüller de birbirine karışmaya başladı ve bu yüzden son zamanına doğru analiz çalışmayı da bıraktım. Dedim hani bildiğim kadarıyla artık yapacak bir şey yok. Savaş meydanı. <laughs> O şekilde girdim ve hani biraz daha baksaydım çok daha kolay yapabileceğim bir sınavmış. Bunu şimdi fark ettim ve biraz üzgünüm. Üzgün olmaktan ziyade kızgınım kendime. Her zaman olduğu gibi. Ama düzelmeyecek, düzeltilemeyecek şeyler değiller. Şimdi son bir tane sınav kaldı. O da bölüm sonu canavarı diye nitelendirebiliriz.
Evet, en sonunda dediğim gibi son bir tane sınavım kaldı. Perşembe günü saat 9.30 gibi. Hatta 9.15 de olabilir başlangıcı. Uygulamalı matematik. Hani gerçekten ne yapacağımı da bilmiyorum. Çalıştım, notlarım hazır. Çantam düşüyor, gerçekten sinir oldum. Çalıştım, notlarım var. Testlerini çözdüm. Soruları falan bayağı çözümledim. Ama şu anda sorsanız hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani o şekilde tuhaf bir ders. Bakalım işte bugün de ona çalışacağım sabaha kadar. Onun dışında aynı gün, yani Perşembe günü, yani yarın projeyi de ufaktan başlatacağız. Allah. Ve sınavlar, yani bu vizeler bitiminde o hayalini kurduğum projeye de başlayacağız inşallah. İlk başta tabii ki de projelendirilecek. Photoshop'la renklere bakılacak, kalıplara bakılacak, desenlere bakılacak. Sonrasında Servet abiyle çekim için kurgu planlanılacak. Sonrasında parçaların gelmesi beklenecek. Birkaç parça geliyor çünkü. Birkaç parçanın da acabası var. Yani yapmışken tam bir şekilde yapmak istiyoruz. Ve bunu da hem Instagram'a hem de YouTube'a güzel bir içerik olmasını istiyoruz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Hep birlikte göreceğiz. Daha boyacıyla da konuşmadık. Daha sanayiye inmek lazım. Evet. Zaten bu projeyi siz şu anda bilmiyorsunuz. Şu anda ufak bir teaser, ufak bir fragman diyelim. Hadi o zaman. Evde görüşürüz. Evet. Perşembe günü saat 4.38'den herkese selamlar. Bugün vize haftasının son sınavı. Uygulama matematik. Ve bitirip kurtulacağız. En azından şimdilik. Bakalım. Çalışıyorum ama ve lakin çok yapabilir miyim yapamaz mıyım bilmiyorum. Çünkü ne yapacağım tam olarak bilmiyorum. Yani durumlar birazcık karışık. Olur mu olmaz mı bilmiyorum dediğim gibi. Valla masada da çok dağıttık. Ders çalışıyorum diye çok da fazla özen göstermiyorum. Bakalım. İşte bu hafta kurumu da boşladım. Kuruma da gitmek lazım. Hafta sonu büyük ihtimalle kurumdayım. Bakacağız. Şu işleri bir önce halledelim de o size ufaktan bahsettiğim o proje artık neymiş nasılmış bir giriş yapalım. Gerçekten de heyecanlanıyorum onun için. Bakalım göreceğiz. Bu sınav zor. Bu sınav büyük ihtimalle bırakacağız gibi gözüküyor. Yine de hani umudumu kaybetmiyorum. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar. Evet, herkese selam. Çok güzel bir günden herkese günaydın. Perşembe günü sabahındayız. Sabahında değiliz aslında. Şöyle saat 10.34. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Sınavdan çıktım.
Yani şöyle yapılabilir bir sınavmış. Ama son sınav olması ve artık fiziksel ve zihnen artık çok yorulduğum için çalışacak hiçbir şekilde gücüm kalmadı. Yani çalıştım, elimden geleni yine yapmaya çalıştım. Ama kat ve kat daha fazlasını yapabilirdim. Yani yapabiliyor olmak, yapabildiğimin farkına vardığım için çok daha fazla üstüne düşebilirim. Ama bu süreç bu şekilde geçti ve gitti. Artık yapacak bir şey yok. Hepsi geçmişte kaldı. Şimdi bu cümleyi de sürekli koçluk yaptığım öğrencilerime söylüyordum. Kendime uygulayınca biraz tuhaf oluyormuş. Bunun farkına vardım. Evet. Geçti. Bir şekilde geçirdik. 8 tane sınav verdim. 8 tane vize verdim. Dolu dolu bir vize haftasını an itibariyle geride bıraktık. Uf. Şimdi bu haftalık vlogu tabii ki de sadece vize anlamında yapmak istemiyorum. Projenin de başlangıcı olacak. Bugün Perşembe ve Perşembe günleri tabii ki de manevi abim diyebileceğim birisi Selim Dedeoğlu'nun, yani Yanns Bisiklet'in yanına gideceğim. Ve bisikleti de götüreceğiz. O videolarda hep görmeye alıştığınız siyah Salcano'yu götüreceğiz. Projelendirme yapılacak. Çünkü herkesin kafasında farklı bir renk var. Birazcık da çünkü o dükkanın da bir şey olmasını istiyorum. Reklam yüzü olması istiyorum o bisikletin. Sağ olsunlar bana sürekli destek oluyorlar. Maddi ve manevi. Bunu artık yapmam gerekiyor ki öyle bir yardımda bulunmasalar bile yine yapacaktım. Sağ olsunlar onlar da bana destek çıktılar bu zamana kadar ve bundan sonrasında da. Bakalım. Gün devam ediyor. Hafta devam ediyor. Şimdilik durumlar böyle. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi çıkarttık bisikleti. Selim abiye gidiyoruz. Projeye ufaktan başlayalım. Vallahi yakında sürmedim. Aşırı derecede değişik geliyor ya. Özlemişiz. Hadi dükkana devam ederiz.
Çekmez ya. Bak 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 reklam bak.
Ne oldu Polatlı Freeride?
Kardeşim. Kardeşim. Fransızlar yapamamış. Görüyor musun abi? Buradan değil mi? Aynen buradan. Yapamamış. Bir çektim elimde kaldı.
Ben size diyorum işte, freeride sıkıntılı.
Freeride param varsa yapılacak bir spor ama benim param yok.
Evet bak, ustası konuşuyor.
Param varsa yapacaksın, paran yoksa olmaz. Benim yok, ben yapamıyorum o yüzden. Sürekli buradayım.
Sürekli burada karşılaşıyoruz. Hani ben dışarı çıkamıyorum. Bu arkadaş dışarı çıkamaması sebebi farklı oluyor. Benimki yattığı için.
Mis. Tertemiz. Sorun şu, takacak şey yok. Yok, Selim abi şunu ayarladı ya.
Onu mu ayarladı?
He.
Aa.
Ne o ya? Ah sıfır. Kırıp gelsek mi, ne yapak? Table denemeyeceksin abi. Table deneye deneye.
O işi mahvediyor değil mi?
Table mahvediyor işi ya. Aa, sen meşe atmışsın. Ses atmışsın.
Meşeş.
Meşe atmışsın. Hemen reklamımızı yapalım.
Üzerine oturttuğumuz zaman oluyor.
Tamam.
İşbirliği de biraz böyle bir şeyler koparacağız. Bu video güzel. Şimdi buraya gelme amacımı da şöyle bir göstereyim. Şöyle. Bu renkteki son halleri olacak. Bundan sonra dışarı antrenmanı bunda olmayacak. Çıkarsam da. Direkt projelendirme başlayacak. Bakalım göreceğiz. Ustalar da çalışıyor.
İçine işte bir şeyler meyve sebze ıvır.
Ustalarım.
Burada tuhaf anlar yaşanıyor. Birazdan döneceğim ben. Sol taraftaki şu çıkıntı mı vuruyor Sibop?
Aynen. Ver biraz daha. Ver.
Şu an full'de şey mi verdi?
Lan bir şey bilmiyorsun ya. Tamam bırak.
Tamam şeye sabit. Hız sabitleyici vardı değil mi bunda?
Teneke kapalı böyle.
Orayı zoomlayacaksın değil mi? <laughs> Düşüyordum da şöyle oldum. Hız sabitleyici unutmuşum abi.
Tamam iyi.
Bırakırsam düşer.
Muhtemelen sorun yok.
O tık tıka mı bakıyorsun sen?
Tabii şimdi tık tık. Aa, dedi ya sibop kapağı, herhalde sibop kapağıydı.
Meşhur Selim Usta.
Oynayınca gitti.
Yine bir motor sarma tamirinden çıktık.
Selim Bey.
Testini yaptık. Montajını yapacağız. Müşterimize hayırlı olsun.
Opsiyonlanmış mıdır?
İtinayla motor sarılır. Özür dilerim.
Yazılımda.
Motor sargısı tamir edilir.
Onboard.
Göbek tamiri yapılır.
Ortam biraz kalabalık.
Ne yaptın buna, ben yanmadım. Şerefsiz şu arkadaşı.
Ama neşeli. Gittim.
Sigarayla çok cool değil mi? <laughs>
Aa, tam çekeceği yeri çekmedim be abim be.
Bu arada ben bisikletle hiçbir şey yapamıyorum. Benim kendi bisikletim lazım bana.
Sen git bisikletini al da gel.
Ben kaskımı getiriyorum, beni de çek.
Tamam.
Ben bu bisikletle hiçbir şey yapamıyorum.
Fotoğrafçıyı çekmek.
O ne dedi, sigara falan bir şey dedi. Ne dedi?
Sigarayla çok iyi duruyordu.
Ben mi? Oğlum o zaman çeksene şeyi. Fotoğraf çeksene işte çaktırmadan. Hiç fotoğrafım yok. Madem sigarayla güzel duruyorum, telefonla çeksene bir tane fotoğrafım olsun.
Tam videodasın şu anda, sıkıntı yok.
Ya fotoğraf çekerken fotoğraf.
Videodasın.
Geç.
Dur önce denemek.
Dur abi ben kendim bisiklet...
Sıradaki.
Bekle.
Önce denemek.
Foto foto.
Foto 5 lira.
5 lira 5 lira 5 lira 5 lira.
Lan Salkan'ı çıkarttırmayın bana.
Çekme abi sen. Abi Salakano'yla hadi table at.
Ön kaldırarak gel.
Ön kaldır. Ha. Sese bak.
Bak bak. Bekle bak. Gördün mü? İlla ki yakalayacağız buradan.
Çekimler başladı.
İlla bir
Ben şimdi
Ufak ufak denemeler.
görüntü evet.
böyle denemelik çektim ben. Daha ayar yapmadım.
İlla bir görüntü yakalıyor.
Daha yukarıdan
Bak.
Bak atayım mı table'ı?
gelsem aslında daha iyi olur.
İlla ki bir görüntü çıkar yani. Çekim bulurum.
Evet atıyorum.
Table'ı bir dene de ben de bir canlı göreyim.
Nerede atacağım?
Olduğun yerde de deneme hayvan herif.
Olduğum yerde çok zor zaten abi.
<laughs>
Melihcan.
Hoppa.
Bir müsaade et, şuradan çekeyim. Tam şuraya geldiğimde yakalayayım.
Ha.
Neydi? Ne atacaktı?
Neydi? Table.
Masa değil mi la o?
Ha işte biraz tuhaf. Ne der lan bu?
Dur söyle. Şurada attım bak.
Bu dış çekimlerde işte biraz sıkıntılar oluyor. Bakalım. Manuel diyorlar abi, tek tekerde gelecekler.
Abi ben de istiyorum.